Merhaba arkadaşlar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Ben Badekar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekiyorum ve gerçekten çok heyecanlıyım. Bu ilk videom çizimlerle alakalı olacak. Aslında yani konuşmasız bir çizim videosu olacaktı. Fakat yani ilk videom birazcık konuşalım, tanıyın beni kısaca diye. Böyle videoya başlamadan önce kısa bir konuşma yapmak istedim. Başta da söylediğim gibi benim adım Badekar. Bu kanalda çizim videoları paylaşacağım. Ve oyuncak videoları, işte oyuncaklarını tanıtacağım. Ve oyuncaklarla oyunlar oynayacağım. Zaten benim iki tane bayıldığım şey var. Birisi kırtasiye. Burada da yarısını gördüğünüz gibi. İkincisi de oyuncaklar ve bu kanalda o bayıldığım iki şeyi sizlerle beraber yapacağız. Şu anlık yüzümü göstermeyeceğim. Belki 1000 abone, belki 2000, belki farklı rakamlar. Bilmiyorum ne zaman yüzümü göstereceğimi. Zaten oyuncak ve kırtasiye işte çizimlerde yüzümü göstermeyi çok da gerekli bulmuyorum açıkçası. Ama sizler isterseniz tabii ki gösteririm. Şimdi yani böyle kısa bir tanıtım yaptım. İlerleyen videolarda zaten beni çok iyi tanırsınız. Şimdi bir de şey söylemek istiyorum. Ben şu anda bir amatör çizim yapacağım. Sünger Bob hayranları için diyelim ya da biliyorsunuzdur. Sünger Bob'un işte böyle kısa hamburgerli, işte yengeç burger, işte böyle göreceksiniz zaten videoda. Spatulası, işte Bikini Bottom'un amblemiyle güzel bir resim çizeceğiz. Amatör çizmemin nedeni ben profesyonel resim de çizerim. Onun için benimle alakalı bir sorun yok. Şimdi yani ben profesyonel çizersem, siz yeni başladıysanız eğer çizim yapmaya çizemezsiniz. Yani bu kanalın o zaman bir anlamı kalmaz. Bu videonun bir anlamı kalmaz. O yüzden yavaş yavaş arkadaşlar kademe kademe giderek çizimler yapacağız. Şimdi amatör çizeceğim. İleride daha güzel bir hamburger çizeriz. Şimdi ilk önce ben kağıdımı yatırıyorum. Bu şekilde. İsterseniz siz dikey de çizebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bundan sonra konuşmayacağım. Çizimi göreceksiniz. Birazcık hızlandırılmış görebilirsiniz çizimi. Belki de hızlandırmam, bilmiyorum. O zaman hadi videoya geçelim.
Kanala destek olun. Abone olmayı unutmayın. Bye.
<coughs> Çizimimin son hali böyle oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.